Merhaba arkadaşlar, bugün size geçmiş güç ayarlarında işlemci güç yönetimi gözükmüyorsa geri nasıl getirilir onu göstereceğim. İlk önce arama yerine regedit yazıyoruz ve yönetici olarak çalıştırıyoruz. Bundan sonra buraya tıkladıktan sonra sisteme geliyoruz. Buradan Control Set, Kontrol, aşağı iniyoruz ve Power'ı buluyoruz. Power'dan yine tıklıyoruz Power'a. Sonra Power Settings. Aşağı indiğimiz zaman L4 53 diye bir yer bulacaksınız. Burayı açıyoruz. Bundan sonra 89 3 D8E diye bir yer var. Sonu C ile bitiyor. Bakın buraya geldiğimiz zaman sağ tık yapıyoruz. Yeni DWORD 32 bit değerine tıklıyorsunuz. Bunun ismine attributes yazıyoruz. Ve çift tıklıyoruz. Değer verisi diyor burada. Bunu 2 yapıyoruz. Tamamlıyoruz. Bundan sonra burada BC5038F7 var. Sonu C ile bitiyor. Buna da aynı şekilde DWORD 32 bit değeri attributes yazıyoruz. Çift tıklayıp 2 yazıyoruz. Ondan sonra B33 72 38 var. Bunu buluyoruz. Sağ tık, yeni DWORD 32 bit değeri attributes yazıp çift tıklıyoruz ve 2 yazıyoruz. Son olarak arkadaşlar burada 75 B0 AE3F var. Sonu 100 ile bitiyor. Bunun içine de attributes yazıyoruz tekrardan. Sizde attributes gözüküyorsa sadece içine tıklayıp değer verisini 2 yapmanız da yeterli. Tamam diyoruz. Burayı kapatıyoruz. Şimdi geçmiş güç ayarlarında gördüğünüz gibi işlemci güç yönetimimiz geliyor. Gördüğünüz gibi 4 tane ayarı da açtık. Buradan istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Ben bunu 100 yapacağım. Bunu da etkin yapayım. Uygula deyip kapatıyoruz. Bu video bu kadardı. Görüşürüz.